yirmi dört saat boyunca arabada kalma challenge videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben filme devam edeyim ve film hakkında görüşlerimi söyleyeyim. Bu arada soğuk değil yani, arabanın içi gayet güzel. Evet arkadaşlar, şu anda filmi bitirdik. Film gerçekten şarjım bitti. İki buçuktan belli buradayız. Film izliyoruz, şarkı dinliyoruz. Arabanın içindeyiz arkadaşlar. Oha lan, buhar çıkıyor ağzımdan. Sabaha doğru gerçekten çok fazla soğuk olmaya başladı. Umarım hasta olmam. Çok fazla uykum geldi ama... Evet arkadaşlar, şu an sizlerle beraber arabayı yıkamaya gidiyoruz. Arabayı yıkayacağız, geleceğiz. Sonra da canlı yayın açarız ve canlı yayın bittikten sonra arabada yirmi dört saat challenge başlar. Şu anda yıkamadayız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Arabamızı yıkayacağız bugün dediğim gibi. Herkesin hayali olamak, kimsenin hikayesi olma. Evet arkadaşlar, şu anda arabamızı yıkadık ve kurutuyoruz görmüş olduğunuz gibi. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi arabaya geldik. Bakalım nasıl bir gün olacak. yirmi dört saat boyunca arabada kalma challenge videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet, yastığımı getirdim arkadaşlar ve telefon ve suyumuz var arkadaşlar. Bakalım yirmi dört saat boyunca kalacağız. Şu anda saat gece iki buçuk bu arada. Canlı yayın yapmıştık dün akşam. O kesiti izleyelim. yirmi dört saat arabada kaldım. Gelsin mi? Gelsin gelsin demişsiniz genel olarak. Evet, canlı yayın yapmıştık ve canlı yayınımız bitti. Şu anda geldim. Gecenin iki buçuğunda çok fazla bağırmak istemiyorum arkadaşlar. Işığı falan açtık. Dediğim gibi film falan izlerim arkadaşlar. Büyük ihtimal ben zaman geçsin diye film izlerim. Hadi bakalım vlogumuz başlıyor. Evet arkadaşlar, şu anda film izleyeceğim. Bir tane film buldum, Dejavu diye. Bakıyoruz bakalım nasıl bir filmmiş. Ben filmi izleyeyim. Sonra film izledikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Bakalım saat iki buçuk zaman geçer bence arkadaşlar ya. Ben geceleri çok fazla hani çalışıyorum, edit falan yapıyorum. Gecelere alışığım yani. Evet, uykum geldi bu arada. Ama bu videoya like atarsanız gerçekten bu emeklerimin karşılığını vermiş olursunuz. Çok teşekkür ederim şimdiden. Film izleyeceğim. Vakit geçeceğini düşünüyorum. Çok uykum gelirse uyurum arkadaşlar. Yastık da getirdim. Ben film izleyeyim. Görüşlerimi söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, film gerçekten mükemmel ötesiydi. Dejavu diye. Yani bir adam geçmişe gidiyor ve geçmişte yaşadığı şeyleri değiştirmeye çalışıyor. Güzel film dediğim gibi Dejavu filmi. Şu anda ne yapacağız? Şarkı dinleyeceğiz birazcık. Yani şarkı falan dinleyeceğiz. Arkadaşlar ne kadar buharlaşmış bakar mısınız? Işığı kapattım bu arada. Dediğim gibi birazcık müzik dinliyoruz şu anda. Gözüküyor muyum lan şu an? Gözükmüyorsam ışığı açayım. Kimselere de bakmadım. Çok fazla ses açmak arkadaşlar. Komşular kovalamazsın bizi gece gece. Ama Mabel Matiz dinlenir bu saatte. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Bu saatte niye <laughs> böyle bir şarkı aklıma geldi hiç bilmiyorum.
Fa banyoya ulaşalım abi.
Bir güzele vuruldum.
Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban tatlı dile. Seher vakti bir güzele
Arkadaşlar ben bir tane daha film izlemek istiyorum. Şu anda şarkı falan dinledik. Bakıyorum hala film arıyorum şu anda. Evet arkadaşlar, Kabin Bagajı diye bir tane film buldum. Bunu izleyeceğim ve görüşlerimi söyleyeceğim. Arkadaşlar şu anda arkaya gidiyoruz bu arada. Filmi durdurdum. Yastığımızı koyuyoruz arkadaşlar. Anahtarı alalım. Evet arkadaşlar, şu anda arka koltuğa geldik arkadaşlar. Ve birazcık uzanarak filme devam etmek istiyorum. Film bu arada gayet güzel. Kabin Bagajı. Ben filme devam edeyim ve film hakkında görüşlerimi söyleyeyim. Bu arada soğuk değil yani, arabanın içi gayet güzel. Evet arkadaşlar, şu anda filmi bitirdik. Film gerçekten gayet güzeldi bu arada. Kabin Bagajı, yani bir polis var ve bu polisi tehdit eden bir adam var. E, film hakkında çok spoiler vermeyeceğim, gidip izleyebilirsiniz Kabin Bagajı. Ve Dejavu izledik. Ben uyuyorum. Bakalım yarın bu arada gidip alışveriş falan yapacağız. Bir şeyler alacağız. Arabada bir günümüzü, yirmi dört saatimizi geçireceğiz. Saat bu arada yediye geliyor. Ben hiç uyumayacağım bu arada arkadaşlar. Büyük bir ihtimal uyumam. Bugün hiç uyumayacağım. Bu video hem yirmi dört saat uyumama challenge hem de yirmi dört saat arabada kalma challenge videosu oldu. yirmi dört saat boyunca yani iki buçuktan belli buradayız. Film izliyoruz, şarkı dinliyoruz. Arabanın içindeyiz arkadaşlar. Kendi arabamda kalıyorum şu anda. Tofaş. Ben birazcık ne yaparım? TikTok'ta falan gezerim bu arada. Bu arada arkadaşlar şarjım bitti. Telefonun şarjı bitti. Kendi telefonumdan şarkı falan dinlerim. Öyle Reels falan izlerim. Instagram'da falan gezerim. TikTok falan bir şeyler yaparım zaman geçsin diye arkadaşlar. Burada ışığı kapatayım ya. Sabahtan beri Instagram'da falan gezeceğim. Birazcık uzanayım. Siz de o sırada aşağıdaki butonlardan beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, şu anda saat altı otuz bir. Zaman zaman evet geçmemeye başladı. Sıkıcı olmaya başladı aslında. Bir saat sonra falan beraber kahvaltı ederiz. Sonra ne yaparız? Müzik dinleriz. Gün nasıl geçecek arkadaşlar? Gece hadi okey de gün nasıl geçecek? Onu çok merak ediyorum. İzleyip görelim. Evet arkadaşlar.
Çok şükür yarabbim.
Evet arkadaşlar, bu arada devam ediyoruz bakalım challenge'ımıza. Yanımda arkadaşlar elma getirmiştim. Elma yiyeceğiz.
Alsana.
Daha yeni bir dışarı çıktım. Kimse yok.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Şey aslında arkadaşlar, düşünsenize dışarıdan geçen bir hani flash açık, acaba arabanın sabahın altı buçuğunda ne videosu çekiyordur diye düşünüyor mudur? Ben olsam düşünürdüm. Ya yirmi dört saat arabada kalma challenge videosu gelecektir. Ne yiyelim ne içelim falan diye sormuştum. Elma demişti. Oradan bu kardeşime selamlar olsun. Yani oradan değil, buradan. Buradan <laughs> o kardeşimize selam olsun. Geceyi oha lan, buhar çıkıyor ağzımdan. Evet, geceyi arkadaşlar su ve elmayla bitirdik. Umarım izlerken eğleniyorsunuzdur. Go, devam ediyoruz. Şu anda ne yapacağım arkadaşlar? Uzanacağım birazcık ve dediğim gibi YouTube'da gezinirim. Challenge devam ediyor. Evet arkadaşlar, şu anda altı kırk dört. Biraz üşümeye başladım açıkçası. Keşke yani battaniye falan da getirseydim diyorum. <laughs> Biraz abartı olacağını düşünmüştüm ama sabaha doğru gerçekten çok fazla soğuk olmaya başladı. Umarım hasta olmam. Dediğim gibi şu anda saat altı kırk dört. Soğuk ama idare edeceğiz zaten. Bir saat sonra hava aydınlanıyor ve güneş çıkıyor. Yani ben geceye alışkınım. Bu arada uykum geldi. Onun için gözlerim ağrımaya başlamış olabilir. Ama idare edeceğiz arkadaşlar. Bu bir challenge. Bu bir challenge arkadaşlar. yirmi dört saat uyumama challenge videosu gibi oldu ha aslında. Yani uyumuyoruz da bugün. Evet, yarın da uyumayacağız akşama kadar. yirmi dört saat uyumama challenge videosu ve arabada yirmi dört saat kalma challenge videosu oldu. Evet, iki tane video bir videoda oldu. Çek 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 çek. Adamsın. Kızlar da prenses. Arkadaşlar cansınız. Gerçekten hepinizi çok seviyorum bu arada. Hadi sen de abone ol ve aramıza katıl. Bu arada gerçekten video önerileriniz varsa arkadaşlar yorumlarda belli edin ki ben de o tarz videolar yapayım. Bak geliyor. Bak geliyor. Arkasından arkasından arkasından. Oha lan arkadaşlar. Arkadaşlar Mustafa Sevinç, yani burada da içerikler üretiyorum. Buraya da abone olursanız gerçekten çok ama çok mutlu olurum. Burada da dediğim gibi içerikler üretiyorum. Ne izleyelim? Yani bir şey ararken bulamıyorum. Mesela şey gibi film izleyeceksin. Bir sürü abur cuburun var. Abur cuburun hepsi bitiyor, daha film bulamıyorsun falan. Yani öyle şeyler çok yaşıyorum arkadaşlar ben. Şu anda da onun gibi yani zaman geçmesi için film arıyorum. Film bulamıyorum. Ama film aramadığım zaman bir sürü film mesela kaydediyorum. Hiçbirini mesela yaklaşık beş yüz tane film kaydetmişimdir Instagram, TikTok'tan falan. Ama hiçbirini izlememişimdir. Benim gibi olanlar varsa yorumlarda belli etsin. İzleyeceğim bunu, bir ara izlerim diyorum. Hiç izlemiyorum asla yani. Haydi bakalım. Saat şu anda arkadaşlar altı elli bir ve havanın aydınlanmasını bekliyorum. Ama daha böyle tam yüzde yüz aydınlanmadı. Telefon kapanmış. Niye söylemiyorsunuz ya? Evet arkadaşlar şu anda saat yediyi dokuz geçiyor ve sabah oldu yani. Evet arkadaşlar şu anda sabah oldu. Yani yediyi on geçiyor şu anda. Çok fazla uykum geldi ama dediğim gibi birazdan kahvaltı falan yapacağız. Kendimize geliriz. Ama uyumayacağım. Uyumama challenge videosu bu. <laughs> Burada yastık var. Burada telefonum var. Burada su var. Böyle başka bir şey yok. Hadi bakalım devam ediyor videomuz. Evet arkadaşlar şu an hava aydınlanıyor yavaş yavaş diyebilirim. Saat yedi buçuk. Bu arada hala like atmadın mı? Aşağıdaki butonlardan like atabilir ve abone olabilirsin. Instagram'ım ve TikTok'um şurada çıkıyordur. Takip etmeyi unutmayınız. Evet arkadaşlar hava aydınlandı şu anda görmüş olduğunuz gibi. Günaydın arkadaşlar. Şu anda saat sekize geliyor ve evet arkadaşlar şu anda eve geldim ve çok fazla uyku bastırdı. Gerçekten çok fazla uykum geldi. Uykumun açılması için duş alacağım ve sonra tekrardan gideceğiz arabaya. Herkesin hayali ol ama kimsenin hikayesi olma. Cips falan filan aldım, böyle abur cubur falan aldım arkadaşlar. Cips aldım, Danone aldım, cips, patos, popkek ve bir tane de Ülker çikolata. Kahvaltıyı evde ettik. Kaşığı niye böyle sallıyorum lan? Şu an zaman öğlene doğru saat yani on on bir arası eve gittik, duş aldık, kahvaltı ettik ve geldik arkadaşlar. Şu an challenge'ımız devam ediyor. Abur cuburları yiyeceğim, müzik dinleyeceğiz. Bu arada beni diğer sosyal medya hesaplarından da takip edebilirsiniz. Ekranda çıkıyordur. Bu adamın şarkıları mükemmel ötesi oluyor bu arada arkadaşlar, kesinlikle.
Elime önümüz geçti.
Full time trajedi hayatı.
Nöbet çekti. Ama baktım vurdum tekmeyi. Halime bak, buna kader mi demeli? Sıfatım mutluluktan emekli. Üstüme gelme, üstüm dolu. Bu taraf rap yolu, o taraf o.
Bulmak zor olsa da
Ayaktan kalk tekrar.
geçmişin raflarında aldığın dersler ortada.
Bu kızın
Zaman hayat, hayat para, para dostluk tat birinden. Düştüysen inat et ve diren kalk yerinden.
Nasibim
Gibi davranırım ama yüzü gülsün. Sorunlarla doluyum, ailemi üzdüm. Her şey karışık ve etkisiz. Belki seni ağlatacak espriler yaparım.
Sen
hatırlamazsın, ben unutmam.
nasıl kıydın?
Çok iyi şarkıdır. Sen yarimin kasidiysen eyleme bana yar demişem. Sen yarimin kasidiysen eyleme ne çay demişem.
Ah geceler
Yatmamışem ben sana lay lay demişem.
Her güzelden
Bir gül alıp sen güzele pay demişem. Sağlam kalça bebek gibi de büyük,
Allah'ım sanki büyük
eşsiz bir parça.
Gece benimle uyu, nasıldır uyu suyu diye düşünme, sonu
Çok güzel olacak.
Sağlam
kalça bebek gibi de büyük. Boynu dünya çökeşe diyemin tarakeşe. Seriş mali dimali huriki huriki dimeşe. Namin can çavete mercan Yesera heyran o yeman eman. Arkadaşlar şu anda akşama doğru, yani şu an öğleden sonra, hani ikindi oldu. Devam ediyoruz ve dediğim gibi zaman geçiyor. Şarkı dinliyoruz. Hala şarkı dinliyoruz. Umarım akü bitmez. Bu arada ara verdim. İki tane telefonum olduğu için şarj konusunda sıkıntı çekmiyorum. Öyle yani akşam oluyor. Videomuz devam ediyor. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Şu anda akşam olmasına yani çok az kaldı. Saat şu anda dört buçuk, bir saat geçti. Müziği kapattım. Çünkü hala arabanın içindeyim. Yani bir yere çıkmadım ve insanları izliyordum. Şu an insanlar içeri gitti ve ben tek başıma takılıyorum. Yalnız Mustafa.
Yürüyorsun yalnız, oturuyorsun yemek yiyorsun yalnız, etrafı seyrediyorsun yalnız.
Şu an bir tık acıkmaya başladım arkadaşlar. Onun için kek yiyeceğim ve Danone yedim. Yani bunlar tok tutmaz tabii ki ama dediğim gibi yani idare edeceğiz. Arkadaşlar belki yanımda bir tane daha bir kişi daha olsaydı daha eğlenceli olabilirdi. Daha zaman hızlı geçebilirdi aslında. Diğer videoda son çıkan kazanır oynayacağız arabadan. Onun için like atmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, şu anda saat altıya geliyor ve şarjım da azaldı. yüzde otuz şarjım var şu anda. Ve daha iki üç saat daha buradayız. dokuz dokuz buçuğa kadar burada olacağımızı düşünüyorum. Dün gece iki buçuktan belli buradayız yani. Ve dediğim gibi şu an hava yavaş yavaş kararıyor diyebilirim. Akşam yani arkadaşlar şu an oldu tam diyemem ama hava yavaş yavaş kararıyor. Birazdan görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, şu anda Evet arkadaşlar, şu anda ezan okunuyor. Yani akşam oldu diyebiliriz. Evet, saat altı buçuk, yani altıyı geçiyor şu anda. iki saat falan kaldı. iki saat sonra videoyu bitireceğiz ve zaman geçiyor. Ne yapıyorum? Öyle oturuyorum arkadaşlar. Dışarıyı izliyorum şu anda. Evet arkadaşlar, şu anda akşam oldu. Yani şu anda gece challenge'ın yüzde doksan dokuzunu tamamladık ve videomuz devam ediyor. Challenge'ın tamamlanmasına son bir saat kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda saat akşam dokuz ve challenge bitti. Sabahtan beri TikTok izliyorum, şarkı dinliyorum. Artık arabanın aküsü bitecek be kardeşim. Yani TikTok, Instagram'da geziyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, şu anda videonun sonuna geldik. Saat tam şu anda arkadaşlar dokuz. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi, ekrandaki videolara, önceki tepki videolarıma gitmeyi unutmayınız arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Umarım eğlenmişsinizdir. Güzel, eğlenceli bir video oldu. Daha fazla bu tarzda videoların devamı için yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videolarda tıklayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi bu tarzda videoların devamı gelecektir. Kesinlikle beğeni atıp yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ben kaçtım. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ve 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 bay bay. Kaçtım ben. Sonraki videolarda görüşürüz.